Merhaba. Vajracaksu bu konuda konuşma fırsatı verdiğin ve bu etkinlik için zaman ayırıp bizleri burada ağırladığın için çok teşekkür ederim. Konuşmanın içeriğini benim için anne olmanın en zor ve güzel tarafları ve bu süreçte nasıl enerji topluyorum, bu sorular çerçevesinde hazırladım. Yaklaşık on beş dakika sizlerle annelik konusundaki düşüncelerimi ve deneyimlerimi paylaşacağım. yirmi yıl kadar önce kızımın dünyaya gelmesiyle başlayan annelik yolculuğumda okuyarak ya da dinleyerek öğrenmemin mümkün olamayacağı deneyimler edindim. Bu yolculukta bugüne kadar oldukça iyi yol aldığıma inanıyorum. Anne olmanın zor taraflarını bayağı düşündüm. Zorlukların üstesinden zaman geçtiğinde ve sonrasında hep bilme hali geriye kaldığında zor zamanlar belirsizleşiyor ve gün geçtikçe de artan güzel anılar gitgide unutturuyor bunları. Her annenin ve her çocuğun hikayesi eşsiz. Eminim sizlerin ne kadar güzel hikayeleri vardır. Maruz kaldıkları şartlar, seçtikleri yollar birbirinden farklı. Ben kendi eşsiz yolculuğumun ayrıntılarını zihnimden çağırmak için günlükleri, fotoğrafları çıkartıp şöyle bir geçmişe yolculuk yaptım. Anne olmak hep daha fazlası demek. Daha fazla sorumluluk, daha fazla özveri. Anne olmayı çok sevdim. Bunun sebebi de sanırım kendi hayat hikayem. Annem hayatta olmasına rağmen onun varlığını hissetmeyerek büyüdüm. Çok küçük yaşta ayrıştım ailemden. Henüz çocuk yaşımdayken annem babam boşanınca üç kardeş sahipsiz kaldık. Henüz üç yaşında olan en küçük kız kardeşimi çocukları olmayan bir aile evlat edinerek farklı bir şehre taşındılar. En küçük, en büyük kız çocuk olan bense bir ailenin çocuklarına göz kulak olmak üzere ailenin yanına götürüldüm. Yaklaşık yedi sekiz yaşlarındaydım. O zamanlara dair en net hatırladığım anlardan biri bir jiple beni götürmeleridir. Erkek kardeşim ise babamın yanında kaldı ve köydeki komşuların desteğiyle büyütüldü. Ayrı yerlerde ve hiç tanımadığımız ailelerin içinde büyüdük.
Çocuk yaşta bu yaşadıklarım kendimi keşfetme yolculuğumu, sorgulamalarımı çok erken yaşlarda başlattı. Anneme, babama yaptıkları ve yapmadıkları her şey için çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar kısa da olsa bir araya gelerek bizlere bir yaşam hediye ettiler. Bana sunulan ve ilk zamanları zorlu geçen bu hayatla nasıl baş edeceğimi bilmiyordum başlangıçta. Belki de aile karmamı temizlemek için iyi bir anne olmaya gayret ettim. O dönemlerde yazdığım günlükleri atmak zorunda kaldığımdan aklımdan neler geçiyordu hatırlamak biraz zor, ancak çok küçük yaşta omuzlarıma büyük sorumluluklar bindi. Gittiğim ailenin yanında ilkokula başladım. Okuma arzum çok güçlüydü. O öğrenmeye çok meraklıydım. Lisede Kız Meslek Lisesi'nde çocuk gelişimi bölümünü seçtim. Liseyi de Artvin'de tamamladım. Aile içinde yaşadığım aile İstanbul'a taşınınca onlarla birlikte üniversiteyi okumak üzere İstanbul'a geldim. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. Üniversiteyi bitirir bitirmez hemen çalışmaya başladım. otuz yaşına kadar evlilik hiç planımda yoktu. Ancak otuz yaşında evlendim ve otuz üç yaşında da anne oldum. Teorik olarak ne kadar hazır olduğumu düşünsem de acemisi olduğum bir süreçte hamilelik ve annelik. Doğuma hazırlandığım süre boyunca çalışmaya devam ettim. Önümde beni bekleyen hiç bilmediğim yeni bir dönem. Vücudumda hamilelikte meydana gelen değişiklikler kafamda onlarca cevapsız soruyu, kaygıyı döndürüp duruyordu. Örneğin en çok kaygılandığım konulardan birisi gece uykularımın derinliğiydi. Bebek doğduğunda gece uyanırsa sesini duyabilecek miydim? Uyanabilecek miydim? Hiç kaygılandığım gibi olmadı sonrasında. Sesini duyar duymaz ıh dese ayaktaydım. Daha başka birçok kaygım doğum sonrasında hepsi kayboldu. İnsan bedeninin, insan beyninin, şartlara uyum kabiliyetinin insanı nasıl muhteşem bir canlı haline getirdiğini bu dönemlerde kavradım. En zor dönemlerden birisi de doğum sonrası sekiz aylık iznim bittiğinde ücretsiz izne ayrılmıştım. Yeniden işe başlama süreci oldu. Bebeğimi bir bakıcıya teslim ederek yeniden işe dönmek hakikaten zorlayıcı oldu.
İş yerinde acaba bakıcı bebeğime iyi bakıyor mu? Sigara içiyor mu evde? Aklım hep evdeydi. Evle iş arasında mesafenin uzaklığı, istediğim anda bebeğime ulaşamayacak olmak, çok az tanıdığımız birine de bebeğimizi teslim etmek, yakın çevrede göz kulak olacak kimselerin de olmaması sürekli kafamı meşgul ediyordu. Devam eden süreçte de daha sevgi dolu, ilgili olduğuna inandığım ikinci bir bakıcımızla birlikte bu kaygıların birçoğundan kurtuldum. Kendisi bir anaokulundan ayrılmıştı ve çocuklarla iletişimi hakikaten çok iyiydi. Eşimin işleri çok yoğun olduğundan evin işleri, çocuğun her türlü bakımından ben sorumluydum. Yaklaşık bir buçuk sene sonra kızımızın bakımıyla ilgilenen bayanın eşi vefat edince bu sefer yeni bir bakıcı aramak istemedik. Bu o çevrede çok zordu. Kızım iki buçuk yaşına gelince kreşe başlatmak zorunda kaldı. Bu süreçte ulaşımın, erişimin daha kolay olduğu bir semte taşınmanın daha iyi olacağını düşündük ve e, Küçük Yalı'ya taşındık ve burada yeni bir düzen kurduk. Durdurak bilmeksizin hep koşturuyordum o dönemlerde. Hep bir yerlere yetişmeye, bir şeyleri yetiştirmeye çalıştığım zamanlardı. Uykunun az ve yapılması gerekenler ise bir o kadar çok olduğu zamanlar. Örneğin kızım hastalandığında, ki çocuklar e, özellikle anaokuluna başladığında daha sık hastalanıyorlar. İşten izin almamın mümkün olmadığı zamanlarda bırakacağımız kimse de olmadığından iş yerine götürüp sandalyeleri birleştirerek yatak yaptığım zamanlar zihnimde hala çok net. Mücadele ettiğim, bana acı veren en zorlu duygulardan biri de kızımın üzülmesine katlanmak vardı. Hiç istemiyordum üzülmesini. Çok acıtıyordu bu beni. Biliyorum, bugün beni güçlü, yılmaz bir kadın yapan o çocuk benim katlandığı acılardı bu duyguların sebebi. Bahsettiğim bu koşuşturmalı, mücadeleli yıllar bugünün tabiriyle beni helikopter anneye dönüştürmüş. O zamanlar adını koyamadığım ama bugünün söylemiyle her şeye yetişmeye, her şeye çözüm olmaya çalışan bir anne. Bu çok yorucu. Bu durum zaman içinde giderek daha da zorlayıcı olmaya başlayınca yükümü paylaşmak üzere yollar düşünmeye başladım. Çocuk yetiştirme konusunda okuduğum kitaplar, karşıma çıkan problemleri çözmek için yaptığım araştırmalar beni çözüme ulaştırdı.
Ne yaptım? Bir gün evde yapılan tüm işlerin listesini çıkardım ve buzdolabının üzerine astım. Kim hangi işi yapmak istiyorsa yanına ismini yazdım ve görev paylaşım dönemi başladı. Yine tabii ki anneye daha çok iş düşüyordu ama e, bu çocuğun gelişimi için de çok önemliydi. Aidiyet duygusunu güçlendiren bir e, hareketti benim için. İki sene önce e, bir zorluk daha kendi içimde yaşadım. Kızımın üniversite için yurt dışına gitmeye karar verdiği dönem e, farklı duygularla yüzleştim. Gitmeli mi, kalmalı mı düşünceleri arasındaki gelgitlerim sırasında anne kimliğime ne kadar çok bağlandığımı, tutunduğumu fark ettim. Bir taraftan geleceği için en doğrusunun gitmesi olduğunu düşünürken, e, diğer taraftan hiç yanımdan, yamacımdan ayrılmasını istiyordum. Bu hallerle ilgili araştırdım, okudum, benzer durumları yaşayan arkadaşlarımla konuştum. Kendimle çok konuştum, hissettiklerimi yazdım ve sonunda sağlıklı olanın bu derin bağlılığa rağmen onu kendi seçimlerini yaşaması ve yönlendirmek olduğuna karar verdim. Başkasının sorumluluğunu üstlendiğimiz anda hayatın o kişiye öğreteceklerini, kendi derslerini almasını engellemiş oluyoruz. Kişinin kendini tanıması, kendi hayatına yön vermesidir önemli olan. Ve bu süreçlerde biz annelere düşense çocuklarımızı teşvik edip onlara kendi yolculuklarında destek olmak. Bizler kimsenin hayat defterini yazamayız. Bu kendi çocuğumuz olsa bile. Keyifli anlarıma gelince çocuklarla vakit geçirmek çok keyifli. Hala çok keyif alıyorum. Annenin çocuğuna karşı hissettiği sevgi eşsiz. İlk tekmeyle kurulan iletişimle başlayan ve ilk kucağıma aldığımdaki mutluluğu tarif etmek çok zor. Hamilelik döneminde yaşadığım zorlukların hepsi onu kucağıma aldığım anda silindi. Hiç yanından ayrılmak istemiyordum. Hayatımın merkezine gelip oturan küçücüğün gün be gün gelişimini izlemekten daha heyecan verici bir şey olamazdı. İlk konuşması, ilk adımını atması. Hatta beş yaşına gelince bir gün yatakta oturuyordu ve elindeki e, kitabın resimlerine bakıyordu. Bir anda bir baktım kitabı okuduğunu fark ettim.
Ve çok şaşırtmıştı beni. Nazım Hikmet'in Sevdalı Bulut kitabıyla da okumayı öğrendi. Ne çok kitap okuyorduk o zamanlarda. Bugünkü kadar çok çocuk kitabı yoktu o dönemde. Mesleğim gereği ben kütüphaneciyim. Eski kitapçılardan, e, internet de yoktu o zaman tabii. Masal, D V D'ler araştırıyordum, çocuk filmleri peşindeydim, şarkı. Yani e, bulabildiğim kadar buluyordum bir şeyler. Şarkılar söylerdik birlikte, dans ederdik, çok güzel resim yapıyorduk. Hala da çok yaratıcı bir çocuktur, hayal gücü çok zengindir. İlkokulda piyanoya çalmaya başladı ve onu uzun yıllar üniversiteye başlayana kadar devam ettirdi. Hakikaten çok eğlenceli geçiyordu. Kızım büyürken kendime karşı da e, sorumluluklarımı da hiç göz ardı etmedim. İçeride hep bir dürtü vardı. Bir şeyler yapmalısın diye. Bireysel gelişim için eğitimlere devam ettim. Üç yıl kadar uzun bir süre sürdü nefes eğitimlerine. Ardından N L P koçluk, yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu eğitimleri almaya devam ettim. Bu eğitimlerin çoğunu da kızım da benimle birlikte gelirdi. Hem bireysel gelişim yolculuğumda hem de kızımı yetiştirirken karşıma çıkan yaşam problemlerini çözümlememde bu eğitimlerin çok katkısı oldu. Kızımın düşününce kızımın mutlu bir çocukluk geçirdiğini düşünüyorum. Evet, zaman zaman kendime nasıl bir anne olduğumu sorduğumda her anından keyif aldığımı hatırlıyorum. Elimden geleni yaptım. Anne olmak beni daha şefkatli, daha duyarlı yaptı. Hayata karşı sert, güvensiz, aceleci, sürekli savunma halindeki beni değiştirdi. Hayata karşı törpüledi ve bunların yanı sıra sabırlı bir insana dönüştürdü. Anne olduktan sonra beni ailesine dahil eden, yetiştiren, büyüten insanların ne kadar büyük emek verdiklerinin daha çok farkına vardım. Çok şükür. Onlara çok teşekkür ediyorum. Enerjimi nasıl da canlı tuttuğuma gelince de özellikle sık sık adalara gidiyordum. Doğada uzun yürüyüşler yapıyorum. Fotoğraf çekmekten çok keyif alıyorum. Doğa fotoğrafçılığı, portre fotoğrafçılığı en sevdiğim etkinliklerden. Saatlerce fotoğraf çekebilirim. Bitki yetiştiriyorum. Değişik mutfakların yemeklerini pişiriyorum. Zaman zaman dikiş dikiyorum. Nakış işliyorum. Kara kalem resim yapmaktan keyif alıyorum. Olur, bisiklete biniyorum. Yani benim hala bile merak ettiğim konularda eğitimler alıyorum. Yoga yaparak, arkadaşlarımla, komşularımla birlikte vakit geçirerek enerjimi topluyorum.
Çocuklarımızın ilk rol modelleri bizleriz. Hayatlarını nasıl yaşayacaklarının ilk örneği bizler oluyoruz. İlk böyle öğreniyorlar hayatı. Onlara kendileri olma fırsatını vermek çok değerli. Her ne yaparlarsa yapsınlar. Bizler onları her zaman seveceğiz. Sevgimiz hiçbir koşula bağlı değildir. Olamaz da. Doğan Cüceloğlu hocamızın dediği gibi hayatla dans ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşmamı bitirirken annesi olmaktan gurur duyduğum kızımın ilkokul yıllarında yazdığı bir anneciğim şiiriyle bitirmek istiyorum. Anneciğim, sen kaderimdeki doğru meleksin. Yıldız gibi parlar, bir kırlangıç gibi uçarsın. Gözlerin zeytin gibi, dudaklarından bin bir türkü akıyor. Sen kalbimin yarısı, babam kalbimin bir yarısı. Teşekkürler.